Bak International T V bu. Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover'ı yap. Her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, güncelleme haftasına girdik gençler. Güncelleme bugün ve yarın oyuna gelecek. Erken yapmak isteyenler arkadaşlar güncellemeyi videomuzun açıklama kısmında WhatsApp kanalımız mevcut arkadaşlar. Oraya tıkladığınızda elimden geldiğince en hızlı şekilde burada paylaşacağım arkadaşlar geldiğinde. Buradan da takip edebilirsiniz. Şu an benim yan hesabımı güncelledim ben. Diğer kısımdaki. Normal globaldeki de bugün içinde büyük ihtimal gelir diye düşünüyorum. Onu da buradan paylaşırım. Onu da ekstradan güncellemesini yapacağım. Şu an güncellemede neler var neler yok. Ufaktan hızlı bir şekilde bir bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir hemen WhatsApp olayımıza kaldıralım. Bu arada dün kanalın şarkısı çıkmıştı. İzlemediyseniz arkadaşlar bu videodan sonra da onu izleyebilirsiniz. Yine başlar diye bir şarkı var. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii ne yapacağız abi? Hızlı bir şekilde ilk başta ufak ufak incelememizi yapalım. Şurada gözümde hemen bir şey geldi. Mythic Forge oyuna eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi setler eklenmiş. Bu setin dur şeyleri daha indirmemişim. Bir diğer setimiz bu. Bir diğer setimiz de bu. Bunların tabii on ambleme veriliyor. Kafası ne kadar acaba? Onu merak ediyorum. Ha, kafası gözükmüyor lan burada. Bir dakika. Aa, burası da yenilenmiş. Mythic Force'da. Evet, kafalar artık burada. Aa, bir dakika. Araç gelmiş lan Mythic Force'a. Bu yoktu. Yeni tabancalarımız, daha doğrusu yeni gelen silahlar. Bunlar. Şapkalar da bunlar. Ve araç eklenmiş. Benim bildiğim Mythic Force'da araç var mıydı? Yoktu ya. Bunu da alabiliriz. Bunu yalnız Weekend'de kullanacağız. Weekend'e giren var mı bilmiyorum. Yorumlara yazsınlar. Neyse, Mythic Force'umuz oyuna eklendi. Şu kısımda güncellemeyle alakalı ufak tefek şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Özellikler var. Bir tanesinde böyle uçuyorsunuz. Maça girmeyi deneyeceğim ama girebilecek miyim bilmiyorum. Böyle bir kuş olayı var arkadaşlar. Ee, bu özelliği aldığınızda karşı rakibe kuş atıyorsunuz. Böyle animasyonlu bir şekilde hasar veriyor. Bunlar normal yine yukarıdaki adaya çıkma şeyleri arkadaşlar. Ee, burada böyle alevler var. Bu alevlerle hızlı koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca yine drop kutuları falan var. Adaların olduğu mekan.
Şöyle geçelim. Su koruma şeyi. Önünüzde bir duvar koyuruyor. Ayrıca bu geyik de oyun içinde kullanabiliyorsunuz. Rakiplerin yanına gidebiliyorsunuz. Siz kendiniz gitmeden. Yine e, haritanın belli bölgelerinde bunlardan var ve pandalar mevcut arkadaşlar. Event Shop'a geldiğimizde burada neler var? Panda, çerçeve var. Lobby var. Lobby sade güzel duruyor. Biraz rondo haritası gelecek zaten. Onu anımsatıyor. altmış oyun parasına üç günlük alabilirsiniz. Toplamda bundan kaç tane alınabiliyordu? beş tane, yani on beş günlük kullanabilirsiniz. Şurada ekstra da geyik olabiliyorsunuz. Lobby'de olabilir. Şöyle bir seçelim bakalım. Şöyle bir lobby'de geçelim. Yapıştır. Bu şekilde. Zaten oyunda kullanacağınız geyik de böyle gözüküyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi hemen tabii görevler kısmına bir hızlıca bakalım ne görevleri var. Yeni görevler kısmında iki tane yeni görevimiz geldi arkadaşlar. elli yedi günü kalmış bunları zaten. Bunlar da e, büyük bir ihtimalle artık e, yarından itibaren tamamen, bugün de aktif aslında ama bütün arkadaşlar güncellemeyi yaptığında artık bunların da nasıl yapıldığını da büyük bir ihtimalle kanalda çekeceğiz arkadaşlar. Hemen koleksiyon kısmına bakarsak koleksiyon kısmında ekstra bir şeyin gelmesi bekleniyordu. Bir ona bakmak istiyorum. Eklemişler mi? Aynen eklemişler. Burada ekstra arkadaşlar yine on tane destan amblem parçası alabileceksiniz. Bu genelde Mythic Forge setleri var arkadaşlar. Bunları aldığınızda buradan ilerleme kaydediyorsunuz. Ona göre de buradaki ödülleri alıyorsunuz. Şimdi buradaki kısımda ne var? Burada ekstra bir şey yok. Devam edelim. Buraları geçelim. Bu kısımda hemen mod arkadaşlar Sanhok'ta var, Livik'te var, Erangel kısmında mevcut. Ayrıyeten Arena kısmında da yine normalde son birkaç güncellemedir. Modların olduğu bölgede arena kısmı var. Bunu da biliyorsunuzdur. Burası bu şekilde. Burada ekstra başka bir şey var mı? Ha, ayarlar kısmında arkadaşlar grafikler kısmına enteresan şeyler eklenmiş. Burada en iyi grafikler olayı var. Burada balans, ortalama, Burada da böyle en akışkan oyunu alacağınız grafikler. Buradan normal aşağıdan mesela diyelim OK'ye bastığınızda ne diyor? Grafiği minimuma çekiyor. Frame rate'i ekstreme maksimuma çekiyor falan filan. Buradan otomatik ayarlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela biz bunu ne yapsak? Şöyle bunu seçsek ne olacak bakalım. Birazdan maça girebilirsek ona da bakacağım. Bir onu da denemek istiyorum. Ee, bu kısımda itemler kısmına şöyle bir şey eklenmiş. Başka ekstra burada görebileceğimiz bir şey gözükmüyor. Ee, nereye bakabiliriz başka? Ha, sandıklar kısmında arkadaşlar yeni bir beleşe alabileceğiniz bir silah olması lazım diye biliyorum. Şu bizde var mıydı bilmiyorum. Yok diye biliyorum. Nerede? Şu. Bu M K var mı bizde? Ben yok diye hatırlıyorum ama yine yorumlara yazarsınız. Setler kısmını tam incelemedim, incelemedim. Ona da bakacağım ama sanki şu gözlüklü olay yeni gibi geldi. Bunun da ayrı bir seti herhalde e, bir komutan seti tarzında bir şey olması lazım. Eğer e, yanılmıyorsam şu set miydi? Bu set olabilir. Yeni diye düşünüyorum. Bu daha önceden var mıydı bilmiyorum. Bu ikisinden biri olması lazım. Neyse. Bir de ayrıyeten arkadaşlar oyunda araçlarınızı artık tamir edebileceğiniz bir silah eklendi. Tabii onu normal e, oyun içinde buluyorsunuz. Aracınız yandığında mesela onu kullanıp onu komple yine aracınızı tamir edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada hemen bir maça girmeyi deneyeceğim. Umarım bulur. Şöyle bir basalım. Bulursa bir bakacağım arkadaşlar şeye. Etkinliğe. Ne kadar süre verecek bilmiyorum. Çünkü güncelleme şu an belki ilk yapanlardan biri benimdir diye düşünüyorum. Bu arada arkadan da oyunumuz açıldı. Normal bize de Mythic gelmiş. Aynen, güzel. Oyunumuza giriş yaptık bu arada. Yeni moda bir ufaktan bakmak istiyorum. Yani çok uzun bir inceleme olmayacak arkadaşlar. Burada ufaktan güncellemeyi görün diye. Bunu seçmek istiyorum. Oo, smooth yaptı. Maksimum şeylerde. Bir dakika. Kontroller, kostüm. Tamam. Kontrol niye değişmiyor? Ben onu anlamadım. Allah Allah. Neyse.
Girişi bu şekilde. Ha, bunu kullan abi. Bunu niye kullanmıyor anlamadım. Oo. Ha, ada bir tane zaten değil mi? Aynen. Yo, iki tane. Biri Quarry tarafında da buraya yüz kişi atladı ya. Ben burada ölürüm abi şu an. Kesinlikle ölürüm. Çünkü hiçbir tuş ayarım yok. Mobilden girdim. Şuna bak abi. Anında bitirecekler beni. Çünkü benim özelliği kullanabilirim aslında. Oo, güzel. Adamdan kaçtım lan. Güzel özellikmiş bu arada. Kaçmak için. Şuradan aşağı atlayacağım. iki saniye bir şeye bakmak istiyorum. Daha ayrıntılı bir güncelleme videosu çekeceğim illaki arkadaşlar. Şu an hızlı bir şekilde. Oo, süzülme çok iyi. Şuraya gidip orada bir panda olması lazım diye düşünüyorum. Beta da buradaydı çünkü. Gidelim bakalım. Oğlum bayağı süzülüyor lan bu. Herhalde istese daha fazla ileri süzüleceğim. Panda şurada bekliyor mu acaba? Tabii götürmedilerse. Aha var valla. Ben nasıl çıkacağım oraya? Ben çıkamıyorum.
Aa. Buradaki sandıktan ne çıkıyor? Aa bir dakika dur. Pandayı çağırıyor muyuz acaba? Gel lan. Harbiden çağırıyoruz. Ha, şöyle drive. Tamam. Yemek yiyor diyor. Bindik abi. Ah. Pandişko. Bunun kullanımına biraz daha alışacağız. Biraz zor gibi sanki. Abi ben niye gidemiyorum buradan ya? Bu arada arkadaşlar tabii bir araç bulduğumuzda bir şey daha göstermek istiyorum size. Araçlara yeni bir özellik daha gelmiş olması lazım. Beta'da olan bir özellikti çünkü. Biz buna top da olabiliyorduk diye biliyorum. Aa, top olunca biraz daha hızlı gidiyor. Hadi bakalım. Şurada garaj vardı. Garajdan da aracı göstereyim. Yani araç olayını göstereyim size. Az inceleyelim dedik. Normal incelemeden <laughs> dolayı. Bu arada bugün büyük bir ihtimalle premium sandık belli olur diye düşünüyorum. Tamamdır. Geldik abi. Şöyle bir şundan bir ayrılalım. Panduşko'dan. Toros'u da göstermek istiyorum. Arkadaşlar artık araçlarda ne var dersiniz? Bir dakika, bunun şeyi nereden? El ha. Abi el freni de çok ters yerde ya. Bir dakika. Böyle kullanacağım. Ya kaydıramadım çok ama. <laughs> Yani araçlar artık arkadaşlar kayabilecek yani. Bayağı şöyle. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Değişik hareketler yapabilirsiniz tabii. Bunu şu an kontrol ayarlarım olmadığı için biraz daha zor oluyor. Böyle bir özellik. Ayrıntılı incelemeyi bugün ya da yarın atarım arkadaşlar. Ama bugün yine bayağı bir şey gelecek diye düşünüyorum ee, kanala. Takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.